Vallahi önceki ekimlerle kıyasladığımızda sanki bu ekim fuarı daha yoğun. Ee, uzun zamandır gelmeyen insanları görüyoruz. Eski müşterileri görüyoruz ve yeni bölgeler var. Yani iyi iletişimle bu bölgelere hitap edersek pazardan her zamanki gibi bir ufak bir ufak derken payımızı alacağız. Ama bu fuar ben, bana göre, bize göre diyeyim, verimli bir fuar. Bizim hem yarı mamul olarak atölyecilere hem de ikinci holde bir de bitmiş ürün grubumuz var. Oradaki standımız da buradaki standımız da yoğun ilgi görüyor.
E, İhracatçılar Birliği'nin e, alım heyetine altı yüz elli odada yaklaşık binden fazla yabancı alıcı geldi. Size nasıl yansımaları var bu yabancı alıcıların?
Daha öncekilerle kıyaslarsak sanki daha fazla alandalar. Yani e, alım heyeti. Ya işte bütün mesele ikili ilişkiler ve ulaşabilme meselesi. İnsanlar buraya geldiğinde karşılanır, ağırlanırsa geri dönüşleri alırız. İhracatçılar Birliği'nin çalışmalarını biz de bu şekilde destekleyeceğiz. Yoksa geleni kapıdan gönderir tarzda karşılarsak olmaz. Yani ben gene söylüyorum, önceki ekimlerimize göre daha verimli bir fuar.
Çok teşekkür ederiz Mesut.
Ben teşekkür ederim, iyi çalışmalar.